Değerli arkadaşlar, dostlar, Sincan merkezinde bulunan Sincan Yeraltı Çarşısı'nı birlikte Şen gezelim. Şu anda Sincan Yeraltı Çarşısı'nın üzeri aynı zamanda e, park vazifesi görmekte, toplantı salonu vazifesi görmekte. Burada siyasi partilerin mitingleri, konserleri bu bölgede olmakta. Çevresi böyle yeşillikler içerisinde, emekler banklara oturmuş vaziyette gün ömürlerini tüketiyorlar. Evet, burada da Hamza Bey var. Bir o da on binlik emeklilerden ama kazanan ağası kendisi. Evet, burası çay bahçesi. Merkez yeraltı çarşısı diye geçiyor. Şimdi buraya gezelim, bakalım ne var ne yok. Evet, Sincan merkezinde bulunan en büyük çarşılardan biri. Genelde burada e, abiyeciler, spor ayakkabı satanlar, damatlık kıyafet satanlar, dükkanlar oluyor. Tahminime göre iç çamaşırı, giysi, bunlardan oluşan bir çarşı burası. Evet, şu anda çarşıya girmiş bulunmaktayız. Evet, düğünler için böyle kıyafetler mevcut. Mevsimine göre açık, kapalı, kalın, ince oluşabiliyor. Evet, bak hep düğün kıyafetleri. Düğün kıyafetleri, damatlık kıyafetler, spor kıyafetler, tişörtler, her şeyler mevcut. Gelinlikler. Çok güzel. Yani Ankara'nın her yerinden buraya alışveriş yapmaya gelebilirsiniz. Burada fiyatlar uygun ve ekonomik. Ee, diğer yerlere göre yarı fiyatını alabilirsiniz burada. Evet.
Selamünaleyküm. Selam Hamza abi. Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun Hamza abi?
Merhaba.
Ne var ne yok?
Tanışıyorsunuz mu? Tanışıyorsunuz mu?
İşte galiba.
Babası sağ ama.
İyi misin?
Evet. Kıyafetler ama
Şükürler olsun abi, çok iyiyiz. Allah'ımıza bin şükür abi. Ha, Ne olacak abi? Ha, Ne yapacağız abi? Abi bayram. Bayram. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Beraber misin? Beraber. O çekiyor, çarşıyı çekiyor. Çeksin çeksin. O şey yapar, ne diyorsun?
reklamınızı yapıyorum. Ee, Ankara'nın her tarafından müşteriler gelsin size. Bir Sincan gelmesin yani. Bak burada e, düğünlük, damatlık kıyafetler, abiye kıyafetler, gelin kıyafetleri var. Evet. Her şey mevcut yani burada.
Allah razı olsun.
Evet. Fiyatlar da Ankara'nın diğer yerlerine göre yüzde elli daha ucuz. Benim gördüğüm kadarıyla. Sordum ben, çok ekonomik fiyatlar var. Evet. Hadi hayırlı işler olsun. Hadi görüşürüz.
Abi hassas, hastalık da olacak. Hepsi olacak.
Değerli arkadaşlar, dostlar, Sincan merkezde bulunan yeraltı çarşısını geziyoruz. Yeraltı çarşısında e, abiye kıyafetler, gelinlik kıyafetler, damatlık takımlar, onlar mevcut. Bu Sincan'ın merkezinde çok büyük bir çarşı, giyim üzerine tamamen. Bu bölgeye gelirseniz burada ekonomik fiyatlarla her şey alabilirsiniz.
Şu büyükler var ya,
Evet, kıyafetler böyle. Damatlıklar, şeyler. Şöyle göstereyim ben size. Gel. Evet, gelinlikler, bindallılar. Düğün üzerine ne ararsanız burada. Lan bu. Şuradan gittik değil mi? Bir de şu aradan gidelim. Mağazalara bak bakalım, ses soluğu çıkıyor.
Her şey değişmiş. Bunlar değiştirmiş.
Bak burada kıyafetler de ucuzdur ha. Takımlar, şeyler. Evet. Herkese uygun kıyafetler burada.
Buyurun efendim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Takımlar kaçtan başlıyor hemşerim?
Üç buçuktan başlıyor hemşerim.
Kaç?
Üç buçuktan başlıyor.
Bunlar üç bin beş yüz diyorsun.
Evet, üç bin beş yüzden başlıyor.
Ha, yedi bine kadar var diyorsun.
Yedi bine kadar var. Bakalım isterseniz ihtiyacınız varsa.
Tamam, sağ ol.
Sağ olun.
üç bin beş yüz yani yüz, yüz dolar diyor. yüz dolar düşünebiliyor musun? Evet. Evet, abiye kıyafetler. Sincan yeraltı çarşısını geziyoruz değerli dostlar. Gezi kanalımı takip etmeyi, beğeni koymayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Gezi kanalım sizlerle bir fazla.
Arda.
Gezilerinizde size
Başıma güzel bu dansözüm gelmiş.
faydalı olabilecek bir
Elbise çok da ben oraya uygun bir şey bulamıyorum.
video mevcuttur.
Elbisem çok, bakalım içeride.
Bacı kaç lira bunlar?
Evet. Abi beş iki yüz elli, beş dört yüz.
Bunlar gece düğün şeyleri mi?
Evet.
Gece kıyafetleri mi? Düğünde.
Gece evet, düğün.
He, düğün. beş binden başlıyor diyorsun yani.
Yo, daha ucuzları da var.
He, bunlar sim mi ne? Bu pullu bunlu.
Pullu taşlı.
Ha, ışıklarda parlıyordu.
Bu taş mesela. Bu pul payet.
He, evet. Evet. Çok güzel. Hadi hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet. Sünnet takımları da mevcut. Çocuğunuz varsa buradan sünnet takımı alabilirsiniz. Emekli olduk. Takım elbise giyme işi bitti ha bizim. Hiç kaç senedir giymedim yani. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Bunlar ne kadar bu montlar?
Abi onlar bin beş yüz canım abicim.
Hı, hı.
Renkleri var. Bakmak isterseniz fiyatları da yazmıyor. Daha farklı değişik ürünler var.
Kolsuzlar ne kadar?
O da bin üç yüz elli abi.
bin üç yüz elli, tamam. Şunlar iyi bak Abdullah, ince tam keten. Bu ne kadar?
İhtiyaç varsa yardımcı olun abi.
Yok bir fiyat alayım diye ya.
Fiyata takılmayın abi. Bak ben iki bin lira monta bin üç yüz lira dedim sen.
Tamam, bu, bu kaç lira şu bir?
O da bin üç yüz olur abi.
Tamam. Tamam. Şu anda reklamınızı yapıyorum ben.
Eyvallah, sağ olun.
Tamam. <clears throat> Şuradan gidelim o zaman ya. Bu çıktı herhalde. Başka yere mi kaydı? Paranın bir kıymeti yok ki abi. Evet. Ama şey güzel ha.
Güzel. bin üç yüz lira uygundu yani.
Evet. Ama bu şey sentetik bu. Şey olacak, koton olacak ya da şeyli keten olacak. İkisinden biri olacak. Evet. Gelinlikler. Biri prova yapıyor. Abiye kıyafetler. İşte bu bölgede böyle yani. Şeyler işte. Kıyafetler. Semte göre muamele. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Gel hadi buradan, şuradan çıkalım. Evet. Vallahi iyi. Sen Sincan Yeraltı Çarşısı'nda gündem abiye kıyafetler, düğünlük, nişanlık, söz kesme kıyafetleri hepsi burada mevcut. Buraya buyurun gelin. Fiyatlar ekonomik. Ee, Fikri Şengez ile Şen Gezelim Gezi kanalından geliyorum dediğiniz anda iskonto da yapılacaktır. Ucuz veriyorsun. Bin liraya.
Doğrudur abi.
Bin liraya ucuz veriyorsun. Hayırlı işlerin olsun yeğen. Nasıl işler? Hareketli mi? İyi. Artık açılır yani. Yaz sezonu geliyor ya. Hadi kolay gelsin. <clears throat>